Geleyim mi?
Yok, bugün olmaz. Başka bir zaman görüşürüz aynen. Ama ben gelirim, tamam mı? Ben gelirim. Hı hı.
Ya seninle sonumuz ne olacak? Ben seni kaybetmekten korkuyorum.
Sen merak etme. Biz sonsuza dek beraberiz. Merak etme sen aşkım benim.
Kimle konuşuyorsun kız lan? He? Beş kere. Kimsin lan sen? Şerefsiz!
Ya sana ne?
Nereye yakalandı ya? Ya o Tayyar öldürür ikimizi de.
Telefonumu niye kırdın? Ha? Niye kırdın telefonumu?
Beni aldatmak ha?
Ah! Ah! Vursana vur! Vur!
Kurşun sıyırmış. Alo. Çocuklar. Suzan karısı beni vurdu kaçtı. Çabuk bulun onu. Bana getirin. Çabuk.
Peki abi.
Hadi sür! Çabuk sür, acele sür, acele!
Hayırdır hanımefendi, taksi mi sandınız?
Evet, taksi değil misiniz? Peşimde iki kişi var, öldürecekler beni.
Bu arkada gelenler mi?
Geliyorlar, çabuk, çabuk!
Ya ateş ediyorlar kadın, sen beni nasıl bir bela soktun ya?
Dur, ne yapıyorsun, mahalledeyiz. Plakayı aldın mı? Aldım.